Emre, başından beri büyük bir yalanın içindeydin.
Hoş geldin Emre. Ne getireyim sana?
Kahve olur.
Tamam, hemen geliyor.
Ne bu hal doktor?
Abi iyi ki geldin.
Hemen buluşalım deyince şirkete uğramadan direkt buraya geldim. Kıymetini bil. Ne oldu anlat bakalım.
Tamam abi, canım sıkkın da. Çiçek yaptırmana da gerek yoktu be.
Sana değil be oğlum ya. Anlat sen, ne var? Ne oldu?
Uzun hikaye.
Bu hikaye şu senin Cansu ile ilgili olmasın sakın.
Bırak abi ya.
Dur bakayım. Ben seni ilk defa bu halde görüyorum. Yoksa Cansu'yla yolunda gitmeyen bir şeyler mi var?
Hoşlandığım kız Cansu değilmiş.
Nasıl yani?
Abi sen beni biliyorsun. Yani ben daha önce hiç kimseye böyle şeyler hissetmedim. Cansu sandığım o kız çok farklıydı. Çok içten, çok sıcak, samimiydi. Meğer öyle değilmiş. Oyuna gelmişim.
İyi de niye yapmış ki böyle bir şeyi? Sormadın mı? Konuşmadın mı hiç?
Konuşacak bir şey yok. O susarak verdi cevabını.